Başka kırılacak bir şey var mı? Burayı kırdım. Ana kapı birazdan açılacak. Hadi bu adamı serbest bırakalım. Daudi Hamar. Oyunun başına saldıranlara benziyor. Bak beni kızdırma, minyatürü minyatürünü alırım bak. Tekrar söylüyorum. Ben seni boyun nereden bileyim?
Phew.
Sen balta isteyince aklıma minyatür balta almak geldi.
Your skill is improving. You fought well, Atreus.
Thank you, Father.
Gelmiş niye küçük alıyorsun diyor. Sersemletme hasarı veren ve etraftaki düşmanları geri savuran güçlü bir saldırı gerçekleştir. Ayrıca başarılı bloklama savuşturmalarda bu tılsım dolum süresini kısaltan pasifi bulunur. Aleykümselam Light. Ya içimden minyatür almak geçti. Ne kadar hani garipsedin durumu diyeyim. Bir yerden bir şeyin sesi geliyor ama neyse. Burada bir yerde kapı var. Nereye gitti o? Ha şurada. Var var. Senin haberin yok. Adam böyle tırnağa kadar yapıyor baltayı. İncik boncuk. Kıymık gibi bir şey. Nerede? Yolun üzerindeki her düşmanı yarıp geçen güçlü bir balta fırlatışı. He, menüde göster. Balta fırlatışı buymuş. Ben hala bundan yanayım. Odin'in gözünün sesini duyuyorum. Nedir benim bunun gözünden çektiğim ya? Ha şuradan tırmanabiliyormuşuz. Neyi nereden atıyorsun?
Ah, fresh air feels good.
Bak gene bir yerden sesi geliyor bu şeyin. Odin'in gözü neredesin? Aha buldum. Bunu bulmasam da olurdu. Şimdi bunu serbest bırakma vakti. Gülümse bakayım. Hayır ya, Allah Allah, Odin'den bahsediyorum. Dayt, kimsenin mesajına yeter deme.
Please don't eat us.
Yeter demen yeter.
Please don't eat us.
Boy, prepare yourself.
Huh.
Saldırabilir diye hazır ol diyoruz. Ama o dönüp uçmayı tercih ediyor.
You're welcome!
<laughs> Bir şey değil. Ender Efsun 3 saniye boyunca depar atmak düşman saldırılarınca hareketlerinin engellenmesinin önüne geçen durdurulamaz orayı kazandırır. Kurtardık, o niye saldırsın ki?
So, what happened to all the people who lived here?
Az önce kafesteki bir yaratığı kurtardık ve bize saldırdı.
Follow the clues, boy.
Right. Follow the clues. Okay, so there was an evil dwarf king, and he made all these people hunt monsters. The people put them in cages, and then I don't know.
We are missing a clue.
Back inside the castle?
No. There is nothing more for us inside. But stay alert for chained dragons, boy. Perhaps you'll uncover more about this Dwarf King.
Bu tarafı iyice araştırdım diye biliyorum. Hadi çıkalım. Ama kötüydü, bu ise tatlış minnoş bir şey. Tabii canım, 2 saattir kıvılcım falan fırlatmıyor. Üst taraftaki nasıl yani?
Oyundan atarsa mola veririm. Oyundan attı. Ben bir mola... Kaydımı başlattım.
Father, why did the gods cause so much trouble for us?
Because that is their nature.
But with all that power, you would think at least some of them would try to make life better for people.
And yet, the gods continue to spread misery. This is life, boy.
Yanlış yöne gidiyormuş gibi hissediyorum. Ki öyle de. Bir şey yaksana ya. Ne? Bir şey yaksana. Aleykümselam Ömer. Nerede kaldın? 2 saat oldu yayın inşallah ya. Şaka bu arada. 2 saat olmadı. Buradakini okumuştuk, oradakini okumuştuk. Çıkalım buradan. Aklıma Yagami Light geliyor seni gördükçe. Şeydeki. Deep Map'taki. Ölüm defteri. Bu arada tam burada bir şey yoktu. Sesim geliyor değil mi? Yanlış olmasın. Bir de gelmiyorsa. Tamam.
Now you're talking.
Göremezsin ki. Ben de göremiyorum. Diğer ışığı yaksana. Ne üf. Diğerini yak.
Oğlum ben habire yer mi değiştireceğim ya ışık için? Bu da yüzünü görmeyi isteyen ben değilim diyen arkadaşımız bu arada.
Now what else do I want to tell you?